Gençler, Minecraft Squid Game'e kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün yanımızda geçen hafta bize ihanet eden insan Melis Baba ve benim canım kardeşim Emat
Ben mi ihanet ettim?
Bugün ben kaz ben kazanacağım, yeter artık.
kardeşim burada. Emat, Emat bugün de ihanete uğrayıp duruyor musun?
İhanete uğrayıp duruyorum ben.
Geçen hafta beni satan sen değil miydin? Dede, dede,
Hayır ben değildim, siz beni kovaladınız.
Beni satan kimdi?
Bak bu dede...
Beni satan kimdi?
dede sen hortkulukları tamamlayıp geri mi geldin oyuna? Allah razı olsun arkadaşlar.
altmış bir numara.
Aha.
Yine başladık arkadaşlar.
Yine mi sen?
E kardeşim kanal benim, videoda benim. Yine ben olacağım tabii.
Neyse tamam. Patron giriş yapmana izin vermemi istedi. Devam et.
Ha, Allah razı olsun. Arkadaşlar Squid Game'i çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden lütfen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Tamam, anladınız. Evet.
Hoş geldiniz. Buraya katılan herkes iki yeni oyun dahil bir takım oyunlar oynayacak ve elenen her oyuncu için ödül havuzuna ödül eklenecek. İlk oyunu oynamak için görevlileri takip edin.
Arkadaşlar tekrardan bu heyecanı yaşıyoruz.
Hızlı başlıyoruz.
Bayağı bir hızlı başladık.
Bu adam niye her seferinde beni korkutuyor? Hala alışamadım biliyor musunuz?
Beni de arkadaşlar bakın yeni gelenler kendilerini belli ediyor. Koşarak gidiyorlar. Yapmayın. Yapmayın biraz da.
Onlar işte, onlar işte para havuzuna para ekletecek. <laughs>
Aynen öyle.
Koşun koşun. <laughs> Koşun.
İlk oyunumuz yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık yandığında oyun başlar. Kırmızı ışık yandığında hala hareket ediyor olursanız elenirsiniz. Hedefiniz karşıya ulaşmak. Süreniz iki dakika. Başladı.
Melis, Emat, dikkat,
Buğra, Buğra
Yeşil
yavaş gidin.
koşmamanı tavsiye
ışık, yeşil ışık,
Ya ya ya
ediyorum.
yürü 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 yürü.
ya dur durun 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 durun.
Sakın sakın.
Çok dikkatli ol Emat, Emat dikkatli ol.
Ah.
Baba, kimse tamam yavaş git.
Şu an çok kötü bir pozisyon.
Em, evet evet bayağı yavaş zıpla.
Buğra çok kötü yapmışlar buraya. Sakın koşmayın bence. Zıplamayın da.
Dur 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 dur.
Ah dur.
Sanki gördüğüm kişi, evet onu görmüştüm hareket
Biri elendi.
otuz iki
ettiğini.
Ay.
numara elendi.
Allah git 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 git, yeşil ışık yazıyor, yeşil ışık. Dikkatli olun, dikkatli olun, çok hızlı sürdü. Ah durun. Kırmızı dedi. Ölen var mı? <gasps> Evet.
Aa gitti.
elli altı numara elendi.
Arkadan biri gitti.
Evet yanımdakini öldürdü. Hiç durmadı. Aa!
Biri daha elendi.
otuz üç numara elendi.
Yeşil ışık dedi. Yavaş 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 hızlı olun arkadaşlar. Hızlı olun, hızlı olun. Çok uzun sürüyor ışığı şeyi. Gidin durun.
Aa.
Dur.
Takıldım, takıldım, takıldım.
Dur dur. Evet dur. Altımızda bal blok var. Tamam kimse ölmedi. Kimse ölmedi.
Tamam. Dur ben daha yavaş geleceğim bundan sonra.
Kimse ölmedi. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Durun.
Aha.
Dur.
Bitirenler var. Ay.
Durun arkadaşlar, bitiriyorum. Bitir. Dur.
Ee, dur tamam.
Durdum. Durdum.
Ah, ah.
Durdum. Yeşil ışık dedi.
Tamam, aha, biri elendi.
kırk numara elendi.
Geldim,
Arkadaşlar dikkatli olun.
Buğra.
geldim.
Durun.
Buğra.
Melis dur. Melis dur. Ay!
yirmi beş numara elendi.
Melis baba sen nesin?
Arkadaşlar.
Geldin, helal olsun.
Oh be.
Arkadaşlar dikkatli olun. Dikkatli olun. Dikkatli olun. Ulan vuramadı adam, geçerken vurdu. Adamı acımadı. Aa, dede yine en sona geliyor arkadaşlar.
kırk dört numara elendi.
Dede. Dede gelebileceksin dede.
Dede geleceksin dede.
Dede. Dur dede. Dede dur. Dede dur.
Dede.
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 Dede gel. Dede gel, hızlı gel.
Herkes dedeye bakıyor. Evet.
Helal olsun. Yürü be dede.
Helal olsun dede. Dede sen nesin be dede. Helal olsun sana.
İlk oyunu başarıyla geçtiniz. Kalan oyuncu sayısı altmış. Sıradaki oyunumuz bal kalıbı. İkili takımlar halinde kendi alanlarınızda sağda ve solda bulunan şekillerden bir tanesini ortaya çıkarmanız gerekiyor. Yanlış bloğu kırarsanız elenirsiniz. Takım arkadaşlarınızı seçmeniz için bir dakikanız var.
Arkadaşlar bir dakika diyor, bir dakika diyor. Ben kendime, ben sizden birisiyle olmam,
Bu ne?
Mel Melis baba, Melis baba,
olmam, olmam.
Tamam
Melis baba.
Ben ben birisini bulayım
tamam Emat gel gel.
Tamam.
burada. Oğlum ben kendime arkadaş bulamıyorum lan. Şşt, sen de takım olalım mı? Aynı kişiye benziyoruz.
Gel, bu bizim olsun, gel.
Kandırdım. Olmaz tabii ki de.
Tamam.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Gidin.
Herkes kendine arkadaş buldu. Ben bu. Aha bey amca.
Ne oldu?
Bey amca gel seninle takım arkadaşı olalım, tamam mı? Gel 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 gel. Ben de buldum arkadaşlar. Şşt, arkadaşlar burası benim yerim yalnız. Burada ben duruyordum. Hadi kaybol, yaylan. Gel. Bey amca biraz hızlı yürü gözünü se.
Bey amcadan emin misin?
Ee, bey amca sen otur izle, tamam mı?
Yani seni tanımak güzeldi Buğra.
Melis kes.
Kurucu Bey, kaç dakikamız var acaba?
Alanınızdaki şekli çıkarmanız için iki dakikanız var. Süreniz başladı.
Bey amca anladın değil mi? Bak bunlara dokunmuyoruz.
İki dakika.
Anladın değil mi?
Çok az ya.
Bey amca elinle kır.
Melis baba.
Elinle kır. Sakince kır, tamam mı? Bey, bey amca.
Melis baba köşeleri alalım.
Bey amca. Bey amca dikkatli ol, tamam mı?
Alıyorum.
Lütfen. Bey amca bak onlar çat diye kırılıyor. Bak bir taneyi kırınca bekle, tamam mı? Sakin ol. Oo bey amca bastı gidiyor arkadaşlar.
Me- Melis baba bizim şeklimiz şu bak, şu en sondaki bak, görüyor musun bak. Bak piramide benzeyen.
Tamam tamam. Gö- gördüm gördüm tamam.
Bey amca. Be, bir şey diyeceğim.
Tamam.
Be
Biz önce üstten başlayalım o zaman.
Melis ayağınızı kaydırayım mı lan sizin ha? Dokunuyor mu?
Aa sakın ha, aman
Dokunuyor, dokunuyor.
kırk dokuz numara elendi.
diyeyim bak.
Abi.
Bence kendi yerinize geçin,
Eyvah.
yetmiş numara elendi.
birazdan siz de elenecek.
Abi. Hata yapanları direkt eliyorlar, görüyorlar. Oyunu bitmesini bekle.
Takır takır eliyorlar.
Abi bal bloklarını kırmayın. Kırmayın sakın. Bey amca bir tık hızlanabiliriz bey amca. Bey amca kır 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 kır. Güzel kır.
Ay.
Güzel kır bey amca.
Melis kırarken ya yere bak ya da...
yirmi dört numara elendi.
Aa!
Abi geçmiş olsun gençler. Bey amca çok sakin ol. Sakın bal bloklarını kırma, tamam mı? Neredesin bey amca? Bakayım kafa sallayabiliyor musun? Yaşıyor mu lan bu adam?
<laughs> Gördüm gördüm orada.
Ha, iyi iyi yaşıyor. Tamam. Gerçekten yaşıyormuş. Arkadaşlar.
Melis abla çok riskli.
on yedi numara elendi. on sekiz numara elendi.
Uuu!
elli üç numara elendi.
Arkadaşlar combo yapıyorlar öldürmeden. Kırmayın.
Bir avuç kaldık, bir
Ar
yirmi numara elendi.
avuç.
Arkadaşlar herkesi elediler. Lan kim ki? Yanımızda öldürdüler Evat.
Ne yapıyor Ödüm koptu.
Evat. Evat seni öldürdüler sandım. Üzülmeyecektim.
Son otuz saniye.
Aa, otuz saniye mi?
Ben ne demek, beni eleseler üzülmeyecek misin? Bundan sonra oyunumuzu açık oynayacağız demektir bu.
Hayır. Ee, bir şey diyeceğim. Bey...
Kartları açalım lütfen.
Arkadaşlar hızlanmamız gerekiyor. Bey amca hızlan. otuz saniye diyor. Bey amca.
Melis baba bizimki çıkıyor. Bizimki çıkıyor. Rahatlayacağız birazdan.
Az kaldı, az kaldı. Devam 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 ama dikkatli devam.
Bey amca.
on üç numara elendi.
Bey amca çok dikkatli. Aa, arkamda öldürdüler galiba. Hop.
Son on saniye.
Bitti.
Bitti mi?
dokuz,
Bitti.
on saniye.
sekiz, yedi,
Bitirdik.
Bey amca var mı?
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Kır onu. Tamam bitti. Bitti bitti bitti. Bitti. Bir. Bey amca.
Evet
Tüm
Kal burada kal.
bitirdik.
takım oyuncuları turuncu bloğun üstünde beklesin.
Aa,
Bey amca gel. Bey amca gel, bekle gel bekle.
on beş numara elendi.
geliyorlar.
Arkadaşlar kontrol ederek eliyorlar.
yirmi üç numara elendi.
Oo.
elli dört numara elendi.
Abi.
Takır takır eğleniyor.
Çatır çutur yiyorlar. Bey amca görüyor
Biz biz doğru
altmış üç
musun?
yaptık.
numara elendi. kırk üç numara elendi.
altmış üç bak be. Abi.
Bu oyunda bu kadar eğleneceğimizi hiç düşünmemiştim. Çok korkunç gerçekten.
Adam kal.
Oh!
Aa.
otuz yedi numara elendi.
Bey amca bak.
dört numara elendi. yetmiş beş numara elendi. elli dokuz numara elendi.
Vallahi cehennem zebanisi gibi geliyor bey amca, dikkat et.
Yok yok biz tamamız, bizde eksik yok.
Biz sabah bizde yok, bizde yok, bizde eksik yok. Bizde yok. Vallahi bak bizimki doğru, doğru görüyorsun.
Bizimki de doğru, bizimkinde de sorun yok bak.
İkinci oyunu başarıyla tamamladınız. Sıradaki oyun için görevleri takip edin. İkinci oyunu başarıyla tamamladınız. Kalan oyuncu sayısı otuz altı. Sıradaki oyunumuzun adı Yakar Top. İki farklı takıma ayrılın ve Yakar Top oynamaya başlayın. Oyun sonuna kadar hayatta kalan kazanır. Süreniz otuz saniye.
Arkadaşlar iki farklı takım diyor. Ulan yanıma başka bir dede gelmiş. Dede bu senin arkadaşın mı ha? Nereden? Okey dördüncü aradın değil mi arkadaşın? <laughs> Arkadaşlar takımları ben kurmuyorum. Onlar kuracak. Bekleyin kursunlar.
otuz saniye süreniz başladı.
Ey Melis! Melis Ebat geriye kaçın.
Ah!
Atın gelişi güzel.
Aa! Buğra Buğra kaç! Kaç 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 kaç!
Kaçın.
Ne oluyor?
Kaçın kaçın kaçın. Eva aa iki kişi öldü. İki kişi Emat bitirsin, sen öldürmüşsün.
yetmiş bir numara elendi. doksan altı numara elendi.
Geri püskürtün.
Oh, Emat yüzünde patlattı.
Geri
Kaç sa-
on numara elendi.
püskürtün.
Kaç saniyemiz var? Kaç saniye?
altmış sekiz numara elendi.
Ne bileyim ben.
Son on saniyeniz.
Arkadaşlar son on saniye şöyle atın gelişi güzel. Oo, oo yüzüme attılar.
Aa, biri, biri eğleniyor.
Dedeler ölmeyin. İki dede de.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
E, tamam çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hadi daha başka bomba. Geliyor. Aa yüzüme attı az önce birisi.
Ay!
Durun, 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 durun. Ebat sen...
Süreniz sona erdi.
Ebat sen orada nasıl ya?
Ben ölüm ve yaşam arasındaki o ince çizgide kaldım.
<laughs> Harbi, harbiden orada kalmış.
<laughs>
Sıradaki oyunumuz körebe. Amacınız ebenin size dokunmamasını sağlamak. Ebe size dokunabilirse elenirsiniz. Şimdi aranızdan rastgele bir kişi ebe olarak seçilecek.
Kim acaba kim?
Buğra ben seçildim.
Dokuz numara.
Melis! Melis!
Melis baba.
Buğra!
Melis! Sende ne şansı var kızım? Ebe sen misin arkadaşlar? Rahat edin, bu kız önünü göremiyor. <laughs> Kimse eğlenmeyecek.
Ha çok komik. Bekle bekle sana geleyim de aklın başına gelsin ya.
<laughs>
Bu ne ya?
Oyun kurucu bey bu daha önünü göremiyor. Emin misiniz bunun olacağını ebeye?
Elenmemek için süreniz kırk beş saniye. Oyun başladı.
Nasıl lan?
<gasps> Ay Buğra Buğra!
Dur be. Bu...
Bana bana çubuk verdiler.
Dur bu kız...
Üstelik körüm körüm.
Ne?
Aa!
Arkadaşlar lan durun, vurmayın. Vurmayın. Vurmayın, dikkat edin. Dikkat edin. Aa biri atıyor sahtekarlar önüne. Arkadaşlar.
Ah birini gördüm.
Aa birisini öldürdü. Birisini öldürdü.
Ah! <laughs> Bana gelme.
Abi.
Oh.
Eliyor.
kırk altı numara elendi. seksen dört numara elendi.
Abi çok pis ediyor.
on dokuz numara elendi.
Aha, biri geçti yanımdan.
Aa,
Aha.
yetmiş
aa, birisi de...
Oy, bu çok keyifli bir işmiş arkadaşlar.
iki numara elendi. seksen sekiz numara elendi.
Neredesin Burak?
Abi kaçın kaçın. Oğlum ben konuşamıyorum.
Son on beş saniye.
on beş saniye diyor arkadaş.
altmış dokuz numara elendi.
Ah, dur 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 şunu atayım.
Gelme.
Ay, ay,
<laughs>
doksan beş numara elendi. beş, dört, üç,
arkadaşlar at. Arkadaşlar önüne atın birisini.
Son. Hadi.
Tamam neredesin?
Emad'ı atın.
Neredesiniz?
Gel hemen
Emad'ı atın.
Neredesiniz?
seni atayım.
sıfır.
Emad'ı atın.
Hayır.
Aa! Bitti. Ulan tam benim.
on iki numara elendi. Süreniz doldu.
Görün.
Sıradaki oyunumuz halat çekmece. Süre sonuna kadar hayatta kalan herkes kazanır. İki takıma ayrılın ve platformlarınıza doğru ilerleyin.
Ee, tamam bekleyin arkadaşlar. Yine ben kendi takımımı kuracağım.
Ben, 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 ben.
Ee, seni istemiyorum. Seni karşıdan aşağı çekeceğim.
Yine mi?
Seni de karşı.
Yine mi?
Arkadaşlar yaklaşanları almıyorum.
Hayır.
De dedeler, dedeler Club nerede?
Hayır öyle bir şey yok. Biz takımız.
<gasps> Dedeler öldü mü yoksa? Bir dede burada.
Hayır dede burada.
Diğer dede nerede? Diğer dede vardı.
Diğer dede, diğer dede gitmiş.
Ee, şey Buğra e, ona ya ama ne yapabilirim?
Melis! Onu sen mi öldürdün?
Para ekleniyor para.
O da biz... Başlatma parayı. O dede bu dedenin arkadaşıydı. Dede gel sen benim takıma.
O dede para etmez ama.
Özür dilerim dede. Bey amca özür dilerim, affet beni.
Ee, sus. Melis almıyorum seni. Emat gel sen benim takımıma. Sonracığım...
Hayır Melis Baba olmadan olmaz. Melis babasız olmaz.
O zaman sen de geç karşıya. Karşıya geç o zaman. Hiç umurumda değilsiniz. Ee, gel bakayım. Sen, sen gel.
Gel.
Sen gel. Sen gel dedenin yanına geç.
Sessizce sızalım.
Ee, sen de gel benim yanıma gel. Ondan sonra sen de gel. Ee, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel.
Platformlarınıza doğru ilerleyin.
Dikkatli gelin arkadaşlar, tamam mı? Oltaya türüz çek. Oltaya at çek. Taktiğimiz bu, tamam
Ya
At çek, at
mı?
biz
At çek.
çek, at çek.
dedeyi yine mi aldık ya?
At çek.
Dedeyi gene mi aldık biz?
Kes lan dede geçen hafta herkesi karşı takımı eledi.
Süreniz bir dakika. Oltalar elinize geldiğinde oyun başlar.
Arkadaşlar geride durun. Melis gel geri. Melis sen yine beni çek,
Geldim,
Tamam.
tamam mı?
geldim, geldim.
Oo!
Geldi, geldi oltalar.
Oo!
Dede geri gel.
Arkadaşlar acımayı çekin. Emat tut bir tane hamsiyi. Oo!
Aha biri gitti. Bir şey diyeceğim.
Helalsin. Tız.
Hepiniz beni geriye çekin, ben onları çekeyim. Nasıl fikir?
<laughs> Berbat fikir.
Çok mantıklı. <laughs> Emat, arkadaşlar Emat'ı almak istiyorsanız çekin.
altmış iki numara elendi.
At!
Geldi.
Ne? Ne?
Aa, beni geri çek.
yedi numara elendi.
Dur at! Çek! At! Çek!
Tamam tamam
At! Melis!
At çek, hadi
tamam.
At
Aha
hep beraber, hep
çek!
biri daha
Aa,
beraber.
geldi.
birisi daha gitti. Birisi de...
yetmiş sekiz numara elendi.
Çok iyi.
Arkadaşlar şurada çakma.
Burak geri çekiyorum seni.
Hop! Tamam sen beni geri çeksene Emat. Ben onları alayım.
Tamam.
Önüme geçme.
elli bir numara elendi.
Hop! Bak şimdi işte. Ha, ha, ha,
Aa, aa geliyor, geliyor.
beş numara elendi.
Düşecek mi
Oo!
Aha.
ya? Tam, aa
Oğlum!
Karşı takım iyice eksildi.
düştü.
<laughs> Şu pengueni alalım.
Haydi.
Kaç saniye kaldı?
Şu, şu çakma Burak'ı düşürelim Buğra hadi.
Haydi.
Melis çakma Burak'a mı? Atıyorum. Hop çek. Hop. Abi bak bunlar hiç gelmedi.
Son otuz saniyeniz.
otuz saniye diyor. Oo bizden iki kişi birden gitti arkadaşlar.
kırk iki numara elendi.
Oha!
otuz beş numara elendi.
Çok dik dikkat edin. Dikkat edin, geride kalın. <laughs> Dikkat edin. Alın şunu. Aha dede mi gitti?
Bizden biri daha gitti.
üç numara elendi.
Dede.
Lan.
Oy oy oy. Emat şunları atla çek kardeşim da.
Ya tamam ya nasıl çekeyim?
on, dokuz, sekiz,
Bir dakika.
Aha gidiyor. Gidiyor
Durun,
yedi,
birileri.
durun, durun.
Durun.
altı,
Dur.
Durun.
Durun. Durun.
dört, üç, iki, bir.
Yalan konuşun atla. <laughs> Oh, geri çekiyorlar beni. Melis çekin beni geri. Hop.
Süreniz sona erdi.
Aa, bura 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 dikkat ol.
Gel geri
Oh.
Ortalarınızı bırakın.
gel geri gel geri gel.
Otoları bırakın dedi.
Tamam.
Otoları... Hey! Hey! Şu! Şu penguen kafalı hala bizi aşağı itmeye çalışıyor. Bak bir dahaki oyunda senin ayağını kaydırırım.
Sıradaki oyunumuz daha önceden de oynadığımız cam oyunu. Tek fark, üstünüze gelebilecek ateş toplarından da kaçınmanız gerekiyor. Karşıya geçmek için iki dakika süreniz var. Yerinizde durursanız elenirsiniz. Yanlış camı seçerseniz elenirsiniz. Alev topuna yakalanırsanız elenirsiniz. Oyununuz başladı.
Arkadaşlar her şey...
Oo.
Oo!
Arttırılma
Oo!
Oha!
o ne?
Oo! Arkadaşlar görüyor musunuz? Çok bir...
Yeterince zor değildi sanki.
Hadi hadi ilk sen atla. Sen sen öndesin atla. Aa çok güzel gidiyorsun, harika.
Hadi hadi
Git
Helal.
güzel güzel helal helal sana.
atla atla. Çok iyi çok iyi.
Aa güzel.
Sağ sol.
Ay!
Aa!
Ateş topuna eğlendi.
kırk beş numara elendi.
Tamam çok güzel hadi.
Hadi sağ sol evet.
Sol.
Hadi. Çok iyi.
Sağ.
Aşırı iyi gidiyorsun.
Sağ.
Çok iyi.
Süpersin.
Kardeş harika geçtin. Şimdi ben unuttum neydi, sağ sol emat nasıl gidiyordu?
Sağ sol. Sağ sol.
Git birisi gitsin. Gitsin birisi.
Evet evet örüntü örüntü.
Kırmızı kafalı git.
Birisi gitsin. Git kırmızı kafalı koş.
Evet.
Koş. Diğerleri de koşsun. Koş. Çok güzel. Ay!
Aa, hayır sakın.
Gidiyor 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 gidiyor.
Hayır.
Kırmızı kafa gidiyor. Kırmızı kafa yandı. Aha diğerleri de gidiyor.
Ah.
Koşun koşun koşun. Koş
Haydi
Çok güzel
koş.
helal.
Hii, birisi gitti.
çok güzel.
Hadi biz de. Hadi biz de.
Ay! Önümden birisi.
Hadi biz de.
yirmi bir numara elendi.
Evet.
Hayır.
Arka... Aa birisi daha gitti.
Ah.
Evet. Arkadaşlar ben de gittim.
Tamam.
iki numara elendi.
E, Evet! Evet yardım koşsana lan, niye bekliyorsun? Koş!
elli numara elendi.
Dur buradayım tam gel.
Ah! Ah ele! Melis!
Arkadaşlar dehşet içinde izliyorum
<laughs>
altmış altı numara elendi.
sizi.
Ay Melis! Herkes elendi. Melis! Biz gidiyoruz sana güle güle.
yirmi yedi numara elendi.
Dur dur.
E, koş. Ko
Geliyor benim.
Tamam ben yavaş yavaş geliyorum.
e, gel geç.
Evet buradan kim geçmek ister?
Geç.
Mavi kafalı arkadaş.
İlk.
Buyur istiyorsan.
Kırmızı kafa hadi. Kırmızı kafa koş.
Dur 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 dur. Bir planım var.
Öldü mü lan? Kırmızı kafa. Dur bir sus. Ben şey getirdim lan yanımda. Üç tane eşya var. Dur. Şunu şuraya bir hop.
Ha?
Aa git. Çabuk çabuk yolu gösterdim sana. Koş. Evet helal.
Devam et.
Ateş topu vuracak. Ay ay.
Aa! Aa! Düştü.
Ay. Tamam neyse bize doğru yolları bıraktı. E, kırmızı kırmızı kafa koş.
otuz numara elendi.
Koş. Çok iyi gidiyorsun.
Kırmızılı.
Penguen yaşıyor mu lan? İyi ki ölmüş. Hadi bakayım.
Düştü.
Aa!
O da düştü.
Ama hayatta kaldı. Hayatta kaldı. Aşağıda hayatta kaldı. Hayatta kaldı. Bir dakika. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ah! Yanlışına da atladım. Bir şey olmadı. Emat koş.
Hayır, hayır.
Emat koş. Ulan Emat. Emat neredesin?
Ah, dur.
Gel. Melis.
Bekle, bekle.
Melis. Melis Emat'ı takip et. Melis Emat'ı takip et.
Tamam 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 takipteyim.
Atlayın. Atlayın. Süre bitiyor.
Hop.
Atlayın. Melis koş.
Hop.
Çok iyisin baba.
Hop. Ha, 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 hop.
Baba koş. Baba koş.
Geldim.
Baba ateşe çarpma baba.
Hayır.
Ay, tamam sakin
Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol baba.
Duracağım, bekleyeceğim, bekleyeceğim, bekleyeceğim.
Baba geç.
Ne olur bana ateş etmesin.
Baba geç, bekleme, süre bitiyor. Süpersin baba.
Koş.
beş, dört,
Dur.
Hayır!
üç,
Oh.
Geldim.
Oh.
iki,
Ah!
Ah.
bir.
Arkadaşlar sizi tebrik ediyorum sizi.
Allah'ım!
Gerçekten mükemmeldi.
Az ve öz kaldık.
Hepiniz sıradaki oyuna katılma hakkı kazandınız. Görevleri takip edin. Son oyunumuz kalamar oyunu. Amacınız elinizdeki ekipmanlarla hayatta kalan son oyuncu olmak. Süre sınırınız yok. Oyununuz ekipmanlarınız verildikten sonra başlar.
Arkadaşlar ne veriyorlar ekipman olarak?
Buradan sonra herkes tek. <gasps> Balta ve kalkan.
Abi yüzümüze fır... Yüzümüze fırlatıyorlar. Ee, ben oyuna fazla para yatırdım. O yüzden bana netherite verecektiniz diye hatırlıyorum. Benimki...
Ne öyle bir şey. <laughs>
Abi bana eksik malzeme
Oy, tokat attı.
Aldın mı cevabını?
verildi.
Vallahi aldım cevabı bak.
Eksik malzeme var.
Emat kes sesini. Verme oğlum, verme. Yarım kalsın işte onu.
Hayır, eksik malzeme.
Lanetsiz.
Oyun başladı.
Oo, takım var mı takıma? Kim benimle takım olmak ister?
Var var, Burak'a Burak'a biz takım olalım.
Oo, oo.
Melis Baba biz takım olalım.
Ha? Benle mi takım olacaksın?
Takım mı? Hayır.
Hayır, gel gel ben bana gel bana gel bana gel.
Oo! Sakın kimse arkanızı dönmeyin.
Benim takım.
Ne biçim yapıştırdı bana?
Gel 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 gel.
Sen nasıl bana vurursun lan?
İlk önce sen bir elen bakayım. Geçen oyun sen netherite çıkarmıştın değil mi?
Ne?
Gel bakayım. Tamam.
Aa, hayır, hayır.
Biri <laughs> birisi
Ha!
Aa, beni eliyor, beni eliyor, beni eliyor.
ya <laughs> ya siz bana yani kırmızıla kırmızı şort gel bana gel bana gel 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 takım olacağız, gel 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 şunu alacağız, gel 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 kapışın siz, kapışın siz.
Elendim.
Kırmızı şortlu. <laughs> Oo, oo, oo. Ha takım mı? Ha? Ha gel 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 gel. Takım. Oo vuruyor, vuruyor kardeşim benim. Hadi hadi hadi. Ne oldu kardeşim? Ne oldu? Ha? No. Oo gel bakayım. Gel. Oo! Yine ben. Yine ben. Pro Buğra.
Oyun sona erdi. Kazanan oyuncu altmış bir numara. Oyun bitti.